İnanılmazsın abi. Neyse dur. Videomuzu izleyelim.
Selam arkadaşlar, gel. Selam arkadaşlar, gel hadi gelin, şu an setindeyiz. Kamera arkası videosu bu da. Bütün gece bu klibin videosunu çekmeyi düşünüyoruz. Yani klibini yapmayı düşünüyoruz. Umarım başarabiliriz. Burada şu anda bir ortam kuruyoruz. Hocamız, yönetmenimiz burada. Gökhan hocamız var. Merhaba hocam. Elim havada kaldı bir saniye. Selam hocam. Merhaba. Bugünkü yönetmenimiz bizim klibimizi yönetecek, nasıl olacak?
Bomba gibi bir kliple geliyoruz.
Hadi gel hadi gel, benim olanı bana ver.
on üzerinden kaç?
on üzerinden on.
Biraz iddialı olmadım.
Bence.
Ben yedi derdim.
Vallahi ben biraz egom yüksek benim abi.
Ben sekiz derdim. <laughs> Burada bir ortam oluşturdu.
Benim egom çok...
D J ortamı oluşturdu. Bu sahnelerden bir tanesi.
Sıfırdan bir şey yap.
Şu anda bir tane fabrikadayız. Zaten siz de fark ediyorsunuzdur. Bir tane fabrikadayız. Burayı komple bir klip ortamına dönüştüreceğiz. Burası da benim D J kabinim. D J'ler bunu nasıl kullanıyor acaba? Var mı bir D J bana öğretsin? Başlama tuşu nerede? Çok tuş var burada. Hangisi başlatıyor? Hocam bu nasıl başlıyor?
Ha, o oradan başlamıyor.
<laughs> Buradan başlamıyor. Bir saattir arıyorum. Burada işte müzik sistemleri, ışık sistemleri hepsi burada mı?
Hepsi burada.
Cenk Bey'imiz geliyor. Teknik, teknik müdürümüz.
Hepsi burada. Müzik sistemi, ışık sistemi, her şeyi buradan yönetiyorlar. İnşallah güzel bir klip olacak. Siz de ara ara işte kamera arkası şeklinde bunu izlersiniz. Hadi görüşürüz.
Uçurumdan al kurtar beni.
Pes etme sakın, gücün kalbinde. Ayağa kalk hadi ve gücü bul kendinde. Dün seni aşağı çekeni bugün affetme. Düştükçe ayağa
Ee, birazcık önde veya tam ortada insanların içinde ışıklar ona vururken o şarkıyı söyleyecek.
dinleme, sesini çıkar kendini gizleme. Eğlen bunu asla esirgeme. Dans et hadi düşmeden ikileme.
Sabırla bekledim seni, uykusuz kaybettim gelince. Çok üzülsün
Ha, ya, ya. Dans etmeyi bırak, gel şuraya ya, gel ya. Gel. İnsanların bütün psikolojisini bozuyor ya.
Kızların içinde oynayayım mı?
Hayır oynama, gel şuraya ya.
Kızların içinde oynayayım mı?
Uzaklaş ya.
Klipte rolün ne? Kameraya bak.
Klipte şarkı söylüyorum. Şarkı söylüyorum.
Başrol oyuncularımızdan.
Şu anda genel böyle şeyler çekiliyor. Ara sahneler falan çekiliyor. Buradan böyle gözüküyor. Gel şimdi sana kameranın ne çektiğini göstereyim. Kamera aslında orayı çekmiyor. Kamera şu iki maskeyi çekiyor.
Uçurumdan al kurtar beni.
Pes etme sakın, gücün kalbinde. Ayağa kalk hadi ve gücü bul kendinde. Dün seni aşağı çekeni bugün affet.
Kaya iyi gününde. <laughs> Kaya mutlu. Muhteşem.
Sakın pes etme. Yapamazsın diyenleri dinleme.
Kamerada muhteşem duruyor.
Sesini
Normalde o kadar güzel havalı değil yani. Baksana.
Uçurumdan al
Dinleme, sesini çıkar kendini gizleme. Eğlen bunu asla esirgeme. Dans et hadi düşmeden ikileme.
Sıkıntılı.
Ver. Benim olanı bana ver. Uçurumdan al kurtar beni.
İşte gidiyorum ölüme.
Bana.
Kameraya bakma.
Evet, git.
Uçurumdan al kurtar beni.
Tamam gel gel. Bir daha yapacağız.
Bir çıkış kaç kere çekilebilir ya? Kaç bir şekilde devam. Eve geldik. Daha fazla bu tarzda video istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Ne durumdasın Kaya?
Çok uykum var.
Daha fazla şarkı için beğenin. Ölüyorum. Vallahi ölüyorum. Bak Eyo da burada. Eyo. Gel. Hadi videoyu bitirelim.
Ha, ne kadar tatlı lan.
Daha fazla bu tarzda video istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Eyo'nun orada çıkan videoları oraya tıklayarak diğer videolara gidebilirsiniz. Buradan da kanala abone olabilirsiniz. Hadi iyi geceler. E sen yeni uyanıyorsun tabi ama biz uyuyacağız şimdi. Takıl sen. Görüşürüz. Ciao bella, ciao bella, ciao ciao ciao. El Partizano.
Allah çok şükür ya Rabbim ya. Kaan hamama girdi galiba abi. Ee, tek ben mi sevmiyorum Enes'i demiş. Baba ben yorum yapmıyorum ya. Katana Fire on beş aydır on beşinci ayın kutlu olsun. Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol abi.